Bizleri takip değerli YouTube takipçilerimiz. Sizleri kucak dolusu sevgilerle, sağlıklı günlerle, sıhhatli ve mutlu günlerle bir video çekmek istiyorum. Sizlere dileğim Allah yardımcılarımız olsun. Biliyorsunuz Covid-19 nedeniyle zor zamanlar geçiyoruz ve evlerde çok zaman geçiriyoruz teknolojik ürünlerle ve hileli oyunlar bizleri rahatlatan en iyi oyunlardan biri. Evet, bugün sizlere uzatmadan kestirme bir yolla ve bir örnekle Euro 2018 Truck Tır oyununu tanıtım videosunu, hileli tanıtım videosunu tanıtacağız, anlatacağız sizlere arkadaşlar. Evet, Euro 2018 Truck Tır oyunu ne gibi sitelerden veya nasıl kurulur, indirilir, bunları sizlere örnek bir oyunda sergileyip anlatacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle linki aşağıya koyuyorum ve linke bastığınızda en fazla sizler için reklamları atlayıp linki koydum. Fakat gene önünüze reklam gelirse geri tuşuna basın. Sizlere örneğini göstereceğim şimdi. Geri tuşuna basarsanız site önünüze çıkacaktır sorunsuz bir şekilde ve bu site virüslere, antivirüslere karşı daha uygun, en uygun siteyi sizler için bulduk. Site reklamı yapmıyoruz fakat en sağlıklı sitelerden biri olan APK Dayı sitesinin uygulaması bizde bulunuyor. Fakat sizde uygulaması bulunmayanlar için Chrome'dan, evet arkadaşlar, APK Dayı'nın sitesine giriyorsunuz Chrome'dan. En güvenilir site bizim için bu. Genellikle videolarımızı bu site üzerinden indirdiğimiz oyunlarla çekiyoruz. Evet, ilk önce sizlere oyunumuzu tekrar adını söylüyorum. Kamyon Simülatörü 2018 Euro 2018 Truck Simülatör oyunu diye biliniyor arkadaşlar. Nasıl indiriyoruz? Evet, sayfaya girdiğinizde zaten ismini yazıp giriyorsunuz. Linki bırakacağım size, hiç merak etmeyin. Linki bıraktığımda direkt zaten indirmeye giriyorsunuz. Evet, burada indir tuşu var arkadaşlar. Buraya sadece indire basıyorsunuz. Evet, bastık. Evet arkadaşlar.
Bir geri yapıyorum. Reklam da o. Sakın kanmayın. Bağlantıya git. Bu bağlantıya git'e tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Altta biz indirmiştik fakat sizler için tekrar indiriyoruz. Linki sizlere bırakıyorum. Bunu tekrar söyleyeyim. İndiriyoruz arkadaşlar. Ayrıntılarına bakalım. Evet, Truck Simulator iniyor arkadaşlar. 185 MB. Arkadaşlar sizin için videoyu şimdi durduruyorum. İndikten sonra sizlerle beraber olacağız. İndiği gibi sizlerle olacağız demiştim. Sizin için duraklattık. Peki indi. Nasıl yapacağız? Nereden giriş yapacağız ve nasıl kuracağız gibi sorulara karşılık yapılması gerekenler. Arkadaşlar dosya yöneticisine giriyoruz arkadaşlar. Buradan APK'ler kısmında Truck Simulator gördüğünüz gibi arkadaşlar en baştaki bunu arkadaşlar bu bölümü olmayanlar var bazı arkadaşlarda. O yüzden buradan dosya kısmı, evet yukarıdan nereden geldin dersen, evet üst kısma bakarsanız sağ kısımda arkadaşlar buradan Download, bu tüm telefonlarda bulunur. Diğer bölüm belki bulunmayan telefonlar vardır fakat bu bölüm tüm telefonlarda bulunur arkadaşlar. Bu bölüm nerede? Download'ları arıyoruz. Gördüğünüz gibi Download burada. Bu Download'a tıklıyoruz arkadaşlar. Burada indirdiğimiz her şey bulunuyor. Ve buradan da evet arkadaşlar en altta gördüğünüz gibi evet uygulamayı yükleniyor, yani ayarlanıyor bu arkadaşlar. En alttaydı Truck Simulator. Evet, bizim telefonlarımızda böyle bir süzme şeyi var. Sonra aç diyor. Evet arkadaşlar açıyoruz. Oyuna devam et.
İzinleri verdikten sonra arkadaşlar kabul et geliyor ve kabul ediyoruz. Evet, orijinal modunu biz indirmek istedik arkadaşlar. Evet, yükle dedi. Oyunu yüklemek istiyor musun? Yani kurmak amaçlı bu arkadaşlar. Evet, bildiğiniz kamyon simülatör oyunumuz. Firmanızın adıdır falan filandır, her neyse. İlla bir şey seçeceksiniz diyor. Biz de Resul nokta Bedirhan'ın baş harflerini yaptık. Ali amca olsun şoförümüz. Oluştur. Tüm alanları eksiksiz doldurmamız gerekiyormuş. Evet, seçelim bir tane yol. Avatar seçelim. Ali amcamız Adnan Oktar Bey olsun. Evet, oluşturuyoruz. Evet, gördüğünüz normalde bu parayı vermiyor. Evet arkadaşlar. Garaja gidelim bir. Bir önceki durumda sınırsız olmamıştı. Nedeni ise arkadaşlar yanına ek olaraktan installer iniyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Buradan giriş yapmamız gerekiyormuş. Oyuna devam ediyoruz. Mod bölümünü seçiyoruz arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum. Mod bölümünü seçiyoruz. Mod bölümündeymiş olan hile. Yükle diyor. Tekrardan yüklüyoruz arkadaşlar. Çok bir megabayt kaplamıyor arkadaşlar. Yükle diyoruz. Evet, açıyoruz ve Evet, firmamızın adı diyor. RB yapalım tekrar. Resul Bedirhan. Şoför ismimiz tekrardan Ali Dayı olsun. Evet, şirketimiz Horoz Lojistik. Avatarımız emekli bir amcayı seçtik. Evet, sınırsız parayı görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizlere örnek bir oyun sergileyelim. Evet, oyuna başlayalım. Garaja gidelim direkt bizim. Garaja gidelim. Ve arkadaşlar bunlar seç, satın aldan örnek bir tane alıyorum. Evet, Mercedes-Benz 235.000 TL. Sınırsız paramız olduğu için sıkıntı değil arkadaşlar. Hemen Mercedes-Benz'imizi aldık ve seçiyoruz. Seçtik ve oyunumuza başlayalım mı? Başlayalım arkadaşlar. İşlere gidelim arkadaşlar. Hemen seçelim bir oynayalım Ali dayıyla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracı çalıştırmalıyız. Evet, gerçek bir titreşim de mevcuttur arkadaşlar. Evet, araç burada öğretiyor arkadaşlar. Öğretim başlaması ilk elden sonra. Evet, gördüğünüz gibi aracımız Mercedes-Benz ile hilemizin gerçek olduğunu gösterelim. Bakın, bu araç 235.000 TL idi. Yani o Iveco'yu almadık tekrardan. Hile parasını gördünüz. Buradan aynaları açın diyor. Radyo var arkadaşlar. Buradan seçip radyo açabiliyorsunuz.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Gibi deyimler de, atasözleri de duyabiliyoruz. Evet, burada patronlar bekliyor. Biz dorseye takalım aracı. Evet arkadaşlar, gerçekten de iyi bir uygulama.
Evet, taktık dorseyi.
Rota oluşturuldu.
Rota oluşturulmuş.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Zukus Games iyi yolculuklar ve Resul Bedirhan kanalı hayırlı oyunlar diler.
Sola dönün.
Evet, burada bildiriyor sağ mı sol mu, sola döneceğiz. Evet, burada yorgunluk isteğinize bağlı bir şeyler. Mesela yemek ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Herhangi vesaire vesaire. Biz yolumuza devam edelim arkadaşlar. Tır sürdüğümüz için genişten alalım arkadaşlar. Evet, kısa bir rota sizin için. Evet, bu telsiz işareti var ekranda. Işığın yanındaki telsiz işaretini basınca
Rampaların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım.
gibi atasözleri söyleyebiliyor arkadaşlar. Rampaların ustasıyım.
Düz devam edin.
Evet ve ekranda gördüğünüz gibi Mercedes-Benz yazıyor. Gibi korna çalıyor arkadaşlar. Burada zaten bizi simülasyon ekipleri uyarıyor, sağ mı sol mu döneceğiz.
Sola dönün.
Evet, duydunuz, sola dönün dedi. Biz biraz fazla aldık genişten arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama.
Sen evimde güzel bir eş, ben gişelerde çilekeş.
Ali dayı bizlere diyor sen evlerde güzel bir eş, ben yollarda çilekeş gişelerde. Bir tane daha.
İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim 24 saat.
Evet, abone olan arkadaşlarımıza sevgimiz 7/24. İstanbul arası 1 saat. Bizim sevgimiz 24 saat arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada kaza ekipleri var. Arkadaşlar sinyal var. Sağ sinyal yakıyoruz. Evet, dış kameradan da gösterelim size. Evet, sinyal yanıyor, görüyorsunuz. Evet, hasar oranını söylüyor kaza yapınca. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sinyallerimiz yanmaktadır arkadaşlar. Evet. Şimdi bir de sol sinyale bakalım. Evet, o da yanıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar dörtlü de var. Ben bu modu seviyorum daha çok. Ve yağmur yağınca cam silgeçleri de var arkadaşlar. Mazot bildirimi altta yazıyor. Evet, hız sabitleyici özelliği burada bulunuyor arkadaşlar. Burada hız, ben azami hız sınırı 80 olmasını istiyorum. Ve belirledim 80, otomatik olarak gaza basmadan gidebiliyor olacak arkadaşlar. Dörtlümüzü kapatalım. Evet, hemen azami hız sabitleyicinin altında bulunan kolun ise el freni olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Mazot almak için benzinliklere gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Benzinliğe gidelim arkadaşlar. Benzinlikten geçtik. Hemen arkamızda benzinlik var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hızlı bir şekilde benzinliğe gidelim. Evet, el freni var burada. Arkadaşlar benzinliğe girelim ve benzinde nasıl alınır soru olarak onu da sizlere göstererek. Evet, dalıyoruz gişeye. Evet, daldığımızda burada satın al diyor arkadaşlar. Satın alıyoruz. 14 liralık benzin aldık çünkü o kadarlıkmış. Depoyu fullledik. Arkadaşlar bu kadar oyunumuz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda sorunları belirtebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız sizlere sorunları sizleri olumlu bir şekilde aydınlatmaya çalışacağız. Oyunumuz bu kadar. Sizlere özetlemek gerekirse Chrome üzerinden bir indirip uygulamanın mod kısmından giriş yapıp ve Mod kısmından giriş yapıp arkadaşlar şey yaptık. Mod kısmından giriş yapıp arkadaşlar uygulamamızı indirdik ve sınırsız para ile istediğimiz araçları alıp yolumuza devam ettik. İçecek gibi her şeyi alabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İstediğiniz bir oyun hilesi videosu çekmemizi isterseniz bizlere bildirebilirsiniz yorumlardan. Teşekkür ediyor ve videomuzu burada sonlandırıyoruz.